Bugün ölüm mesajı challenge yapıyoruz. Bir alfa pusucu asla, bir TikToker asla girdiği yerden ayrılmaz, anladın mı? <laughs> Hemen hemen loot arayışına çıkmam lazım. Çok hızlı. Bu çocuk ne yapıyor? Bak bak. Ananı a a a a a. Git bas git bas git bas git bas. Uzi de okey. Ananı. Evet dostlar, hepinize kocaman selamlar. Yepyeni bir gün ve yepyeni bir fikir, yepyeni bir içerikle karşınızdayım dostlar. Bugün ölüm mesajı challenge yapıyoruz. Evet, yanlış duymadınız, ölüm mesajı challenge. Nasıl yapılıyor bu challenge? Bir dakika, şunlar bir atlasın. Şöyle gecikmişim, pardon. Şimdi bununla bir tane vurdum ya, gördüğünüz gibi. Vurdum değil mi? Bununla daha vurmayacağım. Bekle. Daha onları vurabilirim. Oradan inmiyorlar ama ben vurmayacağım. Çünkü ölüm mesajı challenge. Umarım ölüm mesajı exe olmaz dostlar. Olayı ufaktan bence anladınız. Ölüm mesajı olan silahlarımızla yalnızca birer kill alma hakkımız var. Ondan sonra artık ne yapacağız bilmiyorum ben de. Dur bakalım. Şimdi ben K N T'leri falan bir aradan çıkartmak istiyorum. Efendim söyleyeyim, hafif makinalılar falan idare eder ama K N T'lere geçtiğimde çok sıkıntı. Drop kovalayacağız. A V M bul. Ya baksana nasıl her yerden M dört çıkıyor. Yemin ederim normalde yapmaz bunu. Gerçekten yapmaz. E Barrel bak mesela ikinci hop ikinci silah Barrel değil mi? Bulduk. Ölüm mesajımız var mı Barrel'da? Var. Sıkıntı yok. Yanda adam var mı? O da var. Burada. Canı yok. Lan ne kaçıyor? Lan sen ne yapıyorsun ya? Oh, ağzına tükürdüğüm. Her neyse dostlar, bu yeni fikrim nasıl sizce? Yani eğer hoşunuza gidecek bir içerik, beni çok zorlayacak bir şey. Ama beğendiyseniz şimdiden like'ları atmayı unutmayın dostlar. Umarım egzeye dönüşmez. Bak bu ölüm mesajı egze de olabilir. Bilemiyorum, dur bakalım. Bana şimdi yeni bir ölüm mesajda silah lazım. Yeni bir ölüm mesajı. Bu arada sizin için dostlar uzun zamandır çok fazla söyleyenler vardı. O sebepten buz diyarını taktım M dörde bu içerikte. Çünkü artık böyle şeyden, benimkinden sıkılmışsınız belli ki. Neydi o? Kertenkele değil mi? Aynen. Ben şimdi silah bulmam lazım. Uzi, Vektör. Efendime söyleyeyim ne, neyde var başka benim ölüm mesajım? Hatırlamıyorum ama işte çık çıktıkça hatırlayacağım. Dur bakalım. Scar en önemlisi mesela Scar. Çünkü Scar'a daha yeni çıkarttık. Taze taze adamları gördüm bu arada. Şimdi bir de şöyle bir şey dostlar, hani zınk diye ölme tehlikesi geçirirsem sıkmak zorunda kalırım. Orası da ayrı bir mesele yani. Yoksa öleyim mi yani, değil mi? Bu içeriği yaparken ölmemi ister misiniz? Yok. Yan tarafta duyuyorum adamları. Evet, adamlar beni tespit ediyor dostlar şu anda. Ben de şöyle bir cihaz atacağım. Aa, el bombasında da ölüm mesajı var. Evet, el bombasından da alabilirim. Bir dakika, bir tespit edeyim de ben. Tespit edemedim daha şu an, ne alakaysa. Tamam, ettim. Şunu bir alır mısın canım benim? Almadın, tamam, sen bilirsin, sıkıntı yok. Onlar orada bayağı bir pusmayı tercih edecek gibi bu arada. Bak şu adamın elindeki silah bana lazım, vektör. Nereden sıkıyor? Oo. Dibimde, dibimde. Arkadaşlar bunu mecbur vuracağım çünkü dibimde benim.
Aynen. Ay üst taraf bakacak. Ana ananı. Yuh. Vay topik var. Şu vektörü almam lazım ondan. Nerede o ya? Bekle. Orada bir yerde pusuyor. O vektörü ondan almam lazım çünkü vektörde ölüm mesajı var. Abi benim cihaz niye bulmuyor bu milleti, ben anlamadım ha. Şu an tespit ediliyorum.
Five minutes later.
Bu adam nerede ya? Elektrik direğinde mi bu? Seni gidi çakal. Seni çakal seni. O vektörü senden almam lazım benim, biliyor musun? Bekle geliyorum çakal, dur. Seni gidi pusucu. Puh, senin ağzına tüküreyim. O vektörü ondan almalıyım dostlar. Öldürdüm silahla, çok öldürdüm. Yani mecburiyetten öldürdüm. Ama şimdi o mecburiyete son veriyorum, bir dakika. Bunun kankisi var mıdır? Yoktur bence ya. Tektir bu. Aa, U M P, U M P. Evet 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 U M P. Ver abi U M P'yi. Tamam bir dakika. Şunları at. Bu sayılmıyor çünkü kill alma. Anan. Hasikome ya. Aimlock. Woo! Aimlock hayat kurtardı. Bekle. Yat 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 yat. Çok adam var. Şimdi iki tane ölüm mesajlı silahımız oldu. Bir değil mi? Bir dakika. Ay Scar da var. Abi bu Scar'a da dönmem lazım. Bir dakika dur. Şey, U M P'yi şimdilik bırak. Tamam mı? Scar'ın ölüm mesajını çıkartacağım. Tamam, bu U M P'ye buradan döneceğim dostlar. Bir dakika bir gideyim ben. Şu var ya, alt C'de sabahtan akşama kadar pusan bir takım var. O takım büyük ihtimalle Türk ve beni vurmak istiyorlar. O sebepten hiç çıkmıyorlar. Yani çok alışkınım. Bu kendi hesabımla oynamamın sebebi bu dostlar. Yani ismi görüyor, bana yönelik oynuyor, anladın mı? Sadece üzerime oynuyor. E, nedir işte? Yani çıkar zannettiği S S'ler, videolar ya TikTok çekme gibi şeyler. Onu buna sürüklüyor, anladın mı? Adamın amacı tamamen beni vurmak oluyor. E, zıplayanlar ayrı mesela. Onlar bizi sevgisinden yapıyor ama o da tabii oyunun aksiyonunu kaçırıyor. İşte yan hesapla oynamamın tam olarak sebepleri bunlar. Mesela şu an o adamlar, oradaki çocuklar Türk. Adım kadar eminim ve asla çıkmayacaklar. Benden rush bekleyecekler. Ben de rushlayacağım şimdi, dur bakalım. Bunların biri Instagramer olur, birisi TikToker olur, birisi bilmem ne tuber olur. Anlatabiliyor muyum? Bıktık bunlardan yani.
Bıktık ya. Bıktık.
Hmm, gel gelelim ki bunlar acaba nerede? Bana kalırsa hala aynı binadalar bak. Hemen testini yapıyorum. Bunu şöyle bir fırlatalım. Yok gibiler. Hayır, bir alfa pusucu asla, bir TikToker asla girdiği yerden ayrılmaz, anladın mı? Evet, duydum.
<laughs> Çatısına geçmiş sadece ve Türk. Ya bu çocukların demin eğim koyuşuyorduk ya. Sesim geliyor mu? Ne oldu bugün video çıkmadı galiba? Ha? Agam be ulan video çıkmadı ya çocuğa. Aga be. Her neyse dostlar, A K. Bakın mesela A K'nin de ölüm mesajını bildiğiniz gibi çıkartmadık. O yüzden alabilirim. Vektörünü hala çıkartmadık. Scar'ı şey yapmam lazım. Şuraya bir bot gelse de şu vektörü aradan çıkartıp o Scar'ı ceplesem. Kurnazlık mesela. Ama yok işte öyle bir battım yok sanırım ya. Dur bakalım. beş elli altıları mecburiyetten ötürü bırakıyorum. yedi altmış ikileri toplayalım. Vektörün ölüm mesajını çıkartmadık değil mi? Aynen tamam. Şimdi elimde iki tane ölüm mesajını çıkartmadığımız challenge'ımızdan, e, challenge'ımızın şeyini bozmayacak silah var. Aha bak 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 bak. Bot mu? Ay seni göndereni, sana gönderene şükürler olsun seni. Oy senin ağzını yerim ben. <laughs> e, Vektörde dostlar şu anda listemizden silindi. A K şeyi alacağım, U M P'yi alacağım. Geriye ne kalıyor? M yirmi dört, Kar doksan sekiz, A V M. Değil mi? Zannedersem başka yok. Eğer yanılırsam yorumlarda belirtin. Hemen hemen loot arayışına çıkmam lazım. Çok hızlı. Kardeşim şuraya emanetim olan U M P'yi geri almaya geldi dersiniz. O ne lan? Aa, saçımı düzeltirken araba geldi buraya. Lan o ne? Lan ne alaka? Ben saçımı yapıyorum burada var ya şeye bakarak kameraya. Bak şimdi size safe zone'u gö- göstereceğim. Yayında da değilim ben, ne alaka bilmiyorum. Bot geldi arkasından sonra. Bak bak bot geldi arkasından, görüyor musun? Bu çocuk ne yapıyor? Bu çocuk ne yapıyor? Dur bakayım. Şöyle onun tepesine doğru konup sistemi çakarız abi. Dur bakalım hadi. O beni hala bence elektrik direğinde sanıyor. Aynen ses de veriyor. Çok güzel. Süpersin. Bu buggy ne hiç bilmiyorum ama alıyorum. Şurayı bir alalım. Gördüm hala orada. Bak bak tipe bak tipe. Şu tipe bak ya. Aa. O arkadaşı da geldi. Bak inanmayacaksınız ama bana paranoyak demeyin. Yemin ederim artık ezberlemişim. Uçağın rotasını görüyor, militerden geçiyor. Nerede çok adam vurabilir, orada vurabilir, oraya gidiyorlar. Bu da o tarz yani, o şekil. Şu ağaçta K N T'si var mı bilmiyorum. Umarım yoktur. Bekle. Bir konum değiştirmem lazım. Anladım. Güzel, güzel, güzel. Gayet güzel. Bakıyor öylece. Headshot yedi. Bir tane görüş atıyoruz. Şeyle vurmam lazım bu arada. A K ile vurmam lazım. Bomba da olur.
Tamam. Tertemiz be. Tertemiz bomba A K U M P. Tamamladıklarımız da bunlar dostlar şu an. Bana avcı derler. Diğerinin lootu nerede? Diğerinin lootu. Abi bu içerik var ya, bu içerik yemin ederim. Bak yalan yok dostlar, bu içerik çok büyük bir like sayısına gidiyor. Çünkü gerçekten zor. Başarabilecek miyim bilmiyorum. Başarabilirsem atın. Başaramazsam da at. Canınız sağ olsun, atmayın. Siz bilirsiniz. Bir dakika, bug'da şu an bunun lootu. Ne var? Uzi. Uzi. Aa Uzi. Uzi ile kill almadım tabii ki. Evet. Uzi ile almalıyım. Şöyle diğer her şeyi atıyorum dostlar, tamam mı? Uzi'yi bırakıyorum. K N T'ler kalıyor bir de üstüne. Bak nasıl unutuyorum ya. Allah Allah. Hay ağzını al, tamam hadi M dördü al kalsın ya. İçimden geldiğinden değil de hani.
Tamam tamam.
Kesinlikle istediğimden değil. Yani yanlış anlayan varsa lütfen.
At yalan.
Lütfen, hiç yakışıyor mu öyle bir yanlış anlamak size? Bunu dostlar ben seri haline getirmeyi düşünüyorum. Böyle ayda bir işte ölüm mesajı e, challenge. Yeni seri H O yazı, yazılan da yorumlarda bekliyorum. Ben bunu böyle ayda bir diyorum ki atayım. Sizler de tabii görüşlerinizi söyleyin. Şuraya bir yere drop düşüyordu bu arada. Niye ayda bir de diyenler olursa hani geç gibisinden zor. Gerçekten çekmesi zor. Beni bayağı zorladı çünkü. Düşünsenize yani. Ya bayağı zor. Bir düşünün, kendi yerinize koyun, anlarsınız dostlar. Tabii ya üç sefer kask vermiyor. Ver şunları. otuz otuz bir tane para vardı demin. Bak drop şuraya düşecek. Bunun üç level kask vermemesi kötü oldu. Diğer droplar buralara bir yere düşen droplar vardı. Aklımdan çıktı, neredeler? Belki de içinde A V M olan droplar şu anda gitti, biliyor musunuz? Aha gördüm la drop'u. Dostlar bu riski almalıyım. M iki ya da A V M, çünkü challenge'ımın, yani challenge'ımdan bir tane şey eksiltecek silahlar bunlar. Ben normalde şu drop'a gitmem çok mantıksız aslında benim ya. Ama gitmeliyim. Gidebilir miyim? Sağlık eşyam iyi aslında. Giderim herhalde ya. Dur bakalım. Bak rica ediyorum M iki ya da A V M ver. Challenge'ıma geçerli bir silah. Kaç tanesini başarabileceğimi çok merak ediyorum. Kalan sayısı da iyi.
Ya Groza verme ya. Groza'da ölüm mesajım yok.
Şimdi safe zone gelmeye başlayacak. Ben hemen şu köprüden basarım gaza, giderim abi. Kusura bakma seni unutamadım. Bu benim hatam, ne yapsam olduramadım.
Seni bırakamadım.
Yapma yapma lütfen, takla atma bak, çok tehlikeli bir noktadayım. Şimdi şu drop'u şuraya atacak, tamam mı? Ben o drop'u nerede koruyabilirim? Onu düşünüyorum dostlar. Buraya atacak. Nereden tutabilirim? Abi burası da var ya. Ay adam var lan. Ağzına sıçayım. Ağzına sıçayım. Na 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 na. Bro. Oy.
Çok kötü bir noktada var ya. Görmedim bile ben ha. Siz kesin gördünüz. Lan abi kör gözünü falan yazarsınız kesin de ben görmedim ya. Şöyle bir tane sistem atayım. Abi yerim bu arada çok kötü. Ben burada sıkıştım ya. Tekerleğimi de aldı bu benim. Ananı. A a a a a.
<laughs>
Arkam bakacak kanka sen bana sıkarken ya. Smoke. Smoke smoke smoke. Ölüm mesajda smoke. Lütfen bakma arkamdaki. Sistem atmış oraya, görüyorum. Bekle. Oy, A V M'si var adamın. Arkamın A V M'si var. Nerede lan o? Ananı! Oğlum bir dur lan! Arkam sıkıyor lan. Lan arkam sıkıyor. Hay Allah'ım. Nasıl bir pozisyon ya? Her yerim var arkadaşlar. Her yerim. Yani her yerim mevcut. Evet. Ananın gözü. Çıkart üstü başı çıkart. Sayının sayının. Vurmazlar belki. Beni görür mü o? <laughs> Aa, iki kişiler kesin görürler beni. Abi ben gidiyorum. Vallahi gidiyorum ya. Abi her... Bak solda bakıyor. Abi her yer var. Ali görüyor musun? Nasıl adam? Dostlar ben ne halt edeceğim? Bilmiyorum ha. Dur bakalım alanı göreceğiz. Mecbur alanı bekleyeceğiz yani şu an. Çok da bir şey yok yapacak şu an. Bana bakıyor ya bak. Alt evde vardı, arkamda vardı, onun da arkası vardı.
Seler bari.
Uzi ile kill almalıyım. Hadi diğerlerini boş verdik de. Şimdi dostlar alanı verdi. Ben mecbur kalkmadım abi doğal olarak. Oy, alanı bana verdi. Benim yerim hem güzel hem kötü. Smoke'um yok, karşıya geçmem gerekecek. O ev çıkacak, arkam gelecek buraya. Ya bir nevi aslında herkes bana gelecek ama şu ev her şeyi bozuyor. Yani ev benim hareket kabiliyetimi yok etti şu an, öyle düşünün. Alttan gitsem. O ev ne yaptı ki acaba ya? Alttan şöyle bir çıkacağım ya, dur. Çık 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 çık. Ölebilirim şu an. Şu an ölmezsem de ölmem galiba. Şu an ölmezsem ölmeyebilirim. Ay adam önümde. Gördüm adamı. Bekle bekle. Sessizce ilişip sinsice Uzi ile vuracağım onu. At bunu. Güzel bir çukur buldum. Önüm. Yes bebeğim be! Oy! Git bas git bas git bas git bas. Uzi de okey. Şu çocuk ananı s- <laughs> Bu ne? Bak tipe bak. <laughs> Bak bak çocuk lootumun başında böyle bir... <laughs> Zaten oyun bitmişti dostlar. Bak şu an bitti mesela. Bu kardeşlerimiz birinci oldu. Büyük ihtimalle zıplayacaklardı. Çünkü lootun başında şöyle bir hareket yaptı. Yani kötü bir hareket değil bu yani. Olmadı tava falan çekerdi. Ne derler ona. Gülücük atardı falan. Öyle yapıyorlar çünkü genelde. Abi ne zamandan beri beni izliyormuş. <laughs> Tipe bak.
Bak benim onu vurmamı bekliyor. Zeki kurta bak. Ali görüyor musun? Kurnaz. beş yüz I Q. Ağzına tükürdüm. Yani hem yılan hem de bir o kadar zeki. Lanet girsin senin gibi rakibe ya. Ya sana karşılaştığım dakikanın... Bak bak nasıl izliyor beni arkadaşlar, bakın. Bak bak. Bak. Hani birisini birisinden birisi birisini eksiltsin ki diyor. Ben öyle diyor devreye gireyim bak. Yani pes yani ya. Gerçekten pes. Vallahi dostlar çok fazla denedim. En fazla bunda başardım şu anda. Bu challenge'da ilk bölümü, serinin ilk bölümünde yapmış olduğum silahlar, yani başarabildiklerim: Uzi, Vector, M dört yüz on altı, Scarlet, A K M, Barrel, U M P, Bomba ölüm mesajlı. dokuz tane falan yapmışım. Zaten dostlar totalde ben de yanılmıyorsam on iki tane ölüm mesajlı silah var diye düşünüyorum. Özür dileyerek söylüyorum, yanılıyor olabilirim. dokuz tanesini, aa yanılamam ki. Zaten dokuz killim var. Evet. dokuz tanesini de neredeyse, aa yok, bir tane aynı silahla kill aldım galiba. Değil mi? Evet. sekiz tanesini bu challenge'da başardım. Her seferinde üstüne koymaya çalışacağım. Mesela bir sonraki bölümünde bunun bundan daha az killim olursa eğer, diyelim ki bunda sekiz oluyor ya, bir, de bir sonraki bölümünde bunun bunun bir üstüne bir tane minimum koymalıyım. Yoksa bu challenge ikinci bölümü olmayacak. İkinci bölümü elbet üstüne bir tane koyarak, anlatabiliyor muyum? Ya da fullleyerek. Olay bundan ibaret. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bence güzel bir maçtı. Farklı farklı silahlarla değişik pozisyonlarda elimden gelen her şeyi yapmaya çalıştım. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Yarın tekrardan görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın. Bir de hala like atmadıysan çıkmadan bir like be. Çıkmadan. Ağzına tüküreyim. <laughs> Kesin atmadan çıktı.